Alican, ne haber?
Abi selam, hoş geldin.
Burger Haritası kanalı olarak ben, yeme içme işleri olarak Alican'la kafa kafaya verdik. iki bin yirmi bir için çok enteresan planlar yaptık. O yüzden bugün nereye geldik?
Bugün Rita Çiftlik'teyiz. Çok güzel bir çekim alanımız var. Beraber güzel bir tarif geliştirip yanında güzel eşlikçilerle deneyimleyeceğiz.
Dolayısıyla bana şimdi tarifi hazırlamak kalıyor. Alican'dan da bir yardım isteyeceğim. Şimdi biz yeme içme işleriyle çok acayip işler yapacağız ama bugünlerde yılbaşına çok yaklaştığımız için bir hindi yapalım istedik. Ben hindiyi hazırlamaya gidiyorum. Senden de fırını hazırlamanı isteyeceğim. Hindiyi önümüze koyduğumuza göre ben size hindi ile ilgili bazı tüyolar vermek istiyorum. Bu tüyolar sizin hindi yaparken hayatınızı kurtaracak diyebilirim. Çünkü aslında böyle büyük bir hayvanı fırında pişirmek çok da kolay bir şey değil. Herkes evine hindi alıp yılbaşında hindi pişirmeyi çok büyük bir hevesle bekliyor ama sonuçları genelde çok iyi olmayabiliyor. Vereceğim birkaç tüyoyla güzel bir yılbaşı akşamı deneyimi yaşayabilirsiniz. İlk olarak yapmanız gereken doğru hindiyi tercih etmek. Bir kere kaç kişi olduğunuzla da alakalı ama doğru hindiyi tercih etmekten kastım da şu. Yılbaşında marketlerde kolaylıkla farklı kilolarda hindiler bulabiliyorsunuz. Bu arada bu hindilerin donmuş olanları olabiliyor, böyle bütün olanları olabiliyor, yarım olanları olabiliyor. Siz istediğinizi tercih edebilirsiniz ama benim size önereceğim genelde Kadıköy'deki ya da Beyoğlu'ndaki balık pazarı gibi aslında otantik yerlerden köy hindilerini temin etmeniz olacak. Ama köy hindisi bulamıyorsanız da çok problem değil. Marketten donmamış bir hindi tercih edebilirsiniz. İkinci dikkat etmeniz gereken şey ise hindinin boyutları. Kişi başı yaklaşık üç yüz gram olarak hesapladığınız, yani marketten üç buçuk kiloluk bir hindi alıyorsanız on iki kişilik bir hindi aldığınızı bilerek alışverişi yapmanız sizin için iyi olacaktır. Üçüncü madde, hindiyi bana sorarsanız bir sebze yatağının üstünde pişirmek akan yağlarından da elde edilecek ekstra aromalar için ve aslında sofranızın da aroma olarak zenginleşmesini sağlayacağı için önemli hususlardan biri. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka altına patates, soğan, sarımsak, belki e, başka kök sebzeler, aklınıza ne geliyorsa altına koyun ve hindinizi onun üstünde pişirin. Bir telin üstünde pişirmekten çok daha iyi olacaktır. Hindinin altına bir şeyler koyun pişirin dedim ama bazı insanlar da hindinin içini doldurmayı seviyorlar. Bu pilavla olabiliyor, narenciyelerle olabiliyor ya da sebzelerle olabiliyor. Bunu yaparken dikkat etmeniz gereken nokta içini çok doldurmamanız. Pişerken bir hava kanalının içinden geçmesi gerekiyor ki içindekiler de pişsin, hindi de içinden dışarıya doğru pişebilsin. Bir diğer maddemiz de hindinin dışının ovulması kısmı. Şimdi dıştan ovulmakla ilgili benim şöyle bir görüşüm var. Hindinin derisi çok kalın bir deri, tambur gibi bir deri. Siz aslında ona Aroma katmak istiyorsanız ve onu kızartmak istiyorsanız iki farklı yöntem uygulamanız gerekiyor. Birazdan en önemli kısmı da bahsedeceğim ama deriyle ilgili de size şöyle bir önerim var. Kızarmış bir deri istiyorsanız zeytinyağıyla benim tercihim ya da ayçiçek yağıyla dışını ovabilirsiniz. Bu arada derisinin bir taraftan içten de kızarmasını istiyorsanız deriyi birazcık kaldırıp oda sıcaklığındaki tereyağıyla böyle etin üstüne doğru masaj yapa yapa deriyi açıp aslında öyle bir tatlandırma yaparak hem de deriyi de pişirebilirsiniz. Hatta aslında çok yapılan yanlışlardan biri olarak benim gözlemlediğim bir şey. O da şu. Ben hindiyi bu haliyle pişirmeyi sevmiyorum. Çünkü aslında hindi eti o kadar da lezzetli değil. Çok büyük bir kısmı. Butlarındaki yağ ve kara et diye geçen kısmı evet lezzetli ama hindinin bütününe baktığınız zaman butları çok az bir et, göğsü çok büyük bir et. Dolayısıyla hindiyi en az kırk sekiz saat önce bir ıslak marinasyonda bekletmeniz benim size önereceğim en önemli işlerden biri olabilir. Bu yoğun bir portakal suyu olabilir. Başka aroma vericilerle bunu yapabilirsiniz ama bu hindiyi yaklaşık kırk sekiz saat boyunca bir kabın içerisinde, eğer varsa büyük bir tencerede bizim marinasyon için kullandığımız diğer aklınıza gelebilecek tüm baharatlarla birlikte aslında dinlendirmeniz onu ekstradan pişerken üstüne bir şey sürmekten kaçınmanız anlamında size yardımcı olacaktır. Bunu da niçin söylüyorum? Siz hindiyi fırında bir süre piştikten sonra üstüne sürekli işte derler ki açın her yirmi dakikada bir üstüne portakal suyu sürün. Açın her yirmi dakikada bir üstüne elma suyu sürün. Üstüne bal sürün. Bunu yaptığınız zaman fırının kapağını açtığınız her an fırının ısısının kaybolmasına sebep oluyorsunuz. Bu da istediğimiz bir şey değil. Tam bir ısıda, sabit bir ısıda bunun pişmesi gerektiğinden kapağını açıp kapatıp oradaki ısı farkını yaratmak yerine orada aroma vermek için aslında yapacağınız şey sizin pişme sürenizden kaybetmenize ve aslında kötü bir hindi pişirmenize sebep olacaktır. Önceden kırk sekiz saat boyunca hindiyi bir marinasyonda dinlendirin ve ardından fırın kapağını açıp kapatıp onu tekrardan tatlandırmak için uğraşmaktan kurtulun. Artık pişmenin sonlarına yaklaştığımıza göre bu hindinin pişip pişmediğini nasıl anlayacağınızı size söylemek istiyorum. Ben evde şöyle bir derece kullanıyorum. Bu dereceyi hindinin göğsünün kaba olduğu etlerine batırıp iç sıcaklığının yetmiş dört yetmiş beş derecelere geldiğini gözlemlediğinizde aslında hindi içeriden pişmiş demektir. Ve yaklaşık en önemli kısım geliyor. yirmi dakika, yirmi beş dakika hindinizi mutlaka dinlendirin. Eğer fırından çıkardığınız gibi hindiyi dilimlemeye başlarsanız sular siz onu kestiğiniz gibi akmaya başlayacak ve aslında ve bizim istemediğimiz bir şey olacaktır. O anlamda hindinin dinlendirilmesi de en az pişirilmesi kadar önemli bir konu. Öncelikle yapabileceğiniz işlerden bir tanesi. Fazla deri ya da kesilebilecek parça varsa onu ayırmanızı tavsiye ederim. Bu arada eğer içini dolduracaksanız çok da büyük bir aralık açmanıza gerek yok. Sadece dediğim gibi fazla yağları ya da kesilebilecek alanları temizlemeniz yeterli.
Hindinin derisiyle etinin arasındaki bölgeyi elinizle nazik bir şekilde açmanızı tavsiye edeceğim. Ardından oraya tereyağı süreceğiz. Dolayısıyla uzun uzun dinlendiremediğimiz noktada aslında burada bu yağ sayesinde derisinde bir kızarıklık yaratacağız. Yine küçük bir tavsiye. Bu işlemi yaparken birazcık nazik davranmanızı tavsiye ederim. Derisi her ne kadar tambur gibi dediysem de fazla onu gererseniz bir yerinden yırtılma yapabilir. Bunu da istemeyiz. Şimdi tereyağını alıp yine bu açtığım yerlere tereyağını süreceğim. Tereyağını derisinin altına yerleştirdikten sonra dışarıdan bakıp da tereyağının yoğun olduğunu gözlemlediğiniz yerlere de şöyle elinizle ufak masajlar yapıp tereyağını yayabilirsiniz. Şimdi derisini birazcık daha kıtır yapmak için size bir tüyo vereceğim. Normalde bu hindiyi siz fırında pişirdiğinizde bu işlemi yapmazsanız sıradan bir deri elde edebilirsiniz piştikten sonra, ama birazcık tuz alıp onun her yerini tuzla ovduğunuz zaman tuz su kaybına yardımcı olacaktır. Ayrıca hindinin derisinden çıkan yağların da üstüne ekstradan bir kızarıklık vermesine sebep olacaktır. Dolayısıyla kıtır kıtır bir derimiz olacak. Ama her yerine sürmeniz lazım tuzu. Dışıyla çok uğraşıp da sonra içini de ihmal etmeyin. Mutlaka içine de tuz sürün. Ve son olarak benim aslında en sevdiğim kısım. Şimdi şöyle, biz şu anda hindiyi dışından lezzetlendirdiğimizi düşünüyoruz. Ama içinden o kırk sekiz saat bekleyeceği salamurada, marinasyonda beklemediği için o kadar da lezzetli değil. Bunu aşmak için içerisine bir enjektör yardımıyla portakal suyu sıkacağım. Siz istediğiniz sıvıyı sıkabilirsiniz. Böylece içinden de aromalanmış olacak. Bu işlemi yaparken de dik saplamalar yerine birazcık daha yatay saplamalar yaparak aslında kas yapısının içerisine doğru bu sıvıyı enjekte edebilirsiniz. Hindimi pişirmek için hazırladım. Pişirme için süreleri de söyleyeyim size. Yaklaşık üç buçuk kiloluk bir hindi için üç saat yeterlidir. İlk iki saatini yüz altmış derecede, son bir saatinde yüz seksen derecede pişirseniz bu hindi nar gibi kızarmış olur. Hadi ben şimdi bunu tütsü fırınıma götürüyorum.
Ve Alican'ın getirdiği bu hindiyle bu bölümü de noktalıyorum. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Bu tarifi çekmemin sebebi burası Burger Haritası kanalı olduğu için aslında bir sonraki bölüme top atmak için de. Bununla çok güzel bir sandviç hazırlayacağım. Çünkü hiç kimse yılbaşı akşamı bir seferde hindilerini bitiremiyor. Akşamdan kalmış bir hindiyle nasıl güzel hindi sandviç yapılır onun tarifi de bir sonraki bölümde geliyor. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Fırınım hala sıcakken akşamdan kalan fazla hindileri böyle parça parça dittim. Ee, hem göğsünü kullandım hem butunu kullandım. Dolayısıyla karışık. İçerisinde birazcık deri de var. Şimdi bunları güzel bir sosun içerisinde pişirmek istiyorum. Sos içinde basit bir roux yapacağım ama bu roux'yu da et suyuyla birazcık karıştırıp birazcık brown ale kullanmak istiyorum. Onun için tavamın yanında bu tütsü fırınının ocak kısmında birazcık ısıttım. Şimdi içeriye alıp işlemlere başlayacağım. Ben şimdi yapıyorum ama siz tarifle ilgili tüm detayları aşağıdaki açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Önce biraz tereyağı. Önce tereyağımı biraz eriteceğim. Tereyağı eridiğine göre şimdi sıra unda. Sonra da unu ve tereyağı bir güzel karıştırmam lazım. Koyu bir kıvam elde edeceğim. Sosun koyulaştığını görüyorum. Şimdi tekrar onu açmak için birazcık et suyu koyacağım. Sosum tekrar koyulaştı. Onu birazcık daha sıvı hale getirmek için brown ale ekleyeceğim.
Sosum istediğim kıvama geldiğine göre artık akşamdan kalan hindi etlerimi de ekleyebilirim. Zaten hindiler pişmiş olduğu için ekstradan pişirmeme gerek yok. beş yedi dakika kadar sadece sos etle bütünleşse yeter. Hindiyi ben tütsü fırında yaptım ama siz muhtemelen ocakta yapacaksınız. Hiçbir problem yok. Hazırladıktan sonra birazcık kenara alabilirsiniz. Azıcık dinlensin. Ardından şu siyah sarımsaklı mayonezi yapmak istiyorum. Siyah sarımsağın kendine has, belki bazıları için tatlı diyebileceğim bir aroması var. O aromayla bu hindinin çok güzel uyacağını düşünüyorum. Evinizde istiyorsanız sarımsak eziciyle ya da benim birazdan yapacağım gibi herhangi bir böyle tabakta siyah sarımsakla zaten yumuşak olduğu için ezip mayonezinizle karıştırın. Sarımsaklar ezildikten sonra doğru mayonezin içine ve iyice karıştırmanız gerekiyor. Hiç topak kalmasın. Şimdi ben bu siyah sarımsağı niye tercih ettim, normal sarımsak niye tercih etmedim diye sorarsanız, bunu hazırlarken brown ale kullanmıştım. Onun böyle bir karamelize tatları var, fındık aromaları var, bir kavrukluğu var. Hatta bazıları için tatlı diyebileceğim hali bile var. Aynı şekilde bu siyah sarımsakla da benzer şeyleri yakalayabileceğiniz için bence iyi bir uyum olur diye düşünüyorum. Mayonezin beyaz renginden o siyah sarımsağın girmesi sebebiyle birazcık böyle griye doğru bir renk aldı. Dolayısıyla işlem tamam demektir. Şimdi ekmeğimin hem üstüne hem altına böyle birer kaşık kadar sarımsaklı mayonezden süreceğim. Burası da tamam. Şimdi yapacağım işlem etlerimi ekmeğin üzerine almak. Şimdi ben size normalde burger tariflerimde et olarak genelde yüz elli gram öneriyorum ya. Burada da aynı şey. Hani buradaki proteinin bu sefer hindi. Ee, hindide de yine bütün bu karışımdan yaklaşık bir burger köftesi kadar, yani yüz elli gram koyabilirsiniz. Onu bu arada koyarken de üzerine birazcık da benim gravyer ve manda peyniri karışımım var. Ondan koymak istiyorum. Ben bugün peynirlerimi rendeledim ama siz istiyorsanız peynirleri böyle üstüne koyduktan sonra çok az fırının ızgarasına böyle gösterip peynirlerin erimesini sağlayabilirsiniz.
Etleri tiftikledikten sonra fırına götürdüm ya. Tütsü fırınında bir tava yardımıyla ruh hazırlayıp o ruhu da brown ale ile yaptım. Etlerimi içerisine koydum ve karıştırdım. Şimdi buna eşlikçi ne olabilir onu da söylemek istiyorum. İçerisine koyduğum için zaten brown ale olabilir. Onu aldım, kenara koydum. Yani tat profili olarak uygun. Bununla beraber unu kavurduk, tereyağını kavurduk. Bir Maillard reaksiyonu, benim kanalımda hep söylediğim şey, bunu biliyorsunuz. Maillard reaksiyonundan gelen o kavruk tatlar var. Viyana ve Münih maltlarının da klasik profillerinden biri bu. Dolayısıyla bir mazen olabilir diye düşünüyorum. Ve hani bu kadar düşünmeyi bırakıp artık Alican'ı da çağırıyorum. Çünkü şunun tadına bakmak istiyorum. Alican gelsene sen de.
Sinan, ellerine sağlık.
Abi teşekkür ederim.
Bir an önce bitirelim de <laughs> yemeğe geçelim.
Vallahi ben de kendime bir tane yapacağım. Bekliyorum. <laughs> O yüzden sana bana afiyet olsun.
Süper süper.
Ee, iki bin yirmi birde bol bol birlikte bir şeyler yapacağız.
Kesinlikle.
Siz de hazır olun. Bugünlük bu bölümden bu kadar. Sonraki bölümlerde yeme içme işleriyle beraber görüşmek üzere. Abi afiyet olsun sana da.
Afiyet olsun.